Pandemi şartlarından dolayı öğrenciler çok fazla çalışamadılar. Yani okul ve dershane desteğinden çok fazla yararlanamadık yani. Bu yüzden puan, puanların düş, yani düşürülmüş olması e, barajı geçemeyen öğrenciler için çok ciddi bir avantaj, tercih yapabilecekler. Yani devletimizin verdiği kararı beğendim yani, güzel.
Ee, önceki sistemde e, baraj puanı yüz seksendi. Benim puanım yüz sekseni geçmemişti. Şu anki sistemde yüz yetmişe düşmüş. Ben de artık e, seçim yapabileceğim. O yüzden benim işime yaradı. Cumhurbaşkanımıza teşekkürler ediyorum.
Y K S iki bin yirmi bire sözel alandan giriş yaptım. Ee, istediğim bölüme girmeye hak kazandım. Baraj puanlarının düşürüldüğünü bugün, e, internette, e, haberler okurken öğrendim. E, baraj puanlarının yüz kırk puana düşürülmesi, e, bir milyon iki yüz bin öğrenci için gerçekten güzel bir fırsat. Hani, e, benim gibi, e, kırk dokuz bin lira girenler için değil de alt puanda kalan çok fazla Covid dolayısıyla çalışamayan arkadaşlarımız için gerçekten güzel bir fırsat oldu. Y K S puanlarının yüz kırka düşürülmesi, e, A Y T puanlarında ve Y D T de dahil yüz yetmişe düşürülmesi çalışamayan arkadaşlarım için gerçekten güzel bir fırsat. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a böyle güzel bir fırsatı, e, Türkiye gençliğine sunduğu için gerçekten ben müteşekkirim kendi adıma.
Pandemiden dolayı istediğim gibi ders çalışamadım. Dolayısıyla e, sınavdan düşük puan aldım. Baraj puanlarının düşmesi beni sevindirdi. Bunun için Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz.
Üniversite sınavlarından beklendiğim puanı aldım ama yalnız üniversite sınavlarının puanları çok yüksek olduğu için istediğim hayallere kavuşamadım. Bu yüzden puanların düşürdüğü için Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. İnşallah, İnşallah hedeflerimize ulaşacağız. Puanların düşmesiyle düşmesi nedeniyle hayallerim olan üniversiteyi kazanacağım inşallah. Cumhurbaşkanımıza buradan teşekkür ediyorum.